Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meyil ediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden, bizi gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına mazah ediyorsun. Etme. Ey ay felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun, etme! Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan! Ayında evini yıkmaya kast ediyorsun, etme! Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan... ...gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun, etme! Aşklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O dedi o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da ten hırsızlık ediyorsun etme. İsyan et ey arkadaşım söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığınla ne meşk ediyorsun etme.